Hediyenizburdadan tekrardan merhabalar, Cihan ben. Bu videomuzda da sizler için dokunmatik şarj çakmak modellerimizi ele alacağız. Hemen arkamda da gördüğünüz üzere farklı renklere mevcut bir ürün. İster bayan ister erkek için düşünülebilecek çok özel bir hediyelik. Çakmağın yine ön yüzüne, arka yüzüne bir baskı yapabiliyoruz. Bu baskının dışında bir logo ya da arma da isterseniz bunun baskısını da yapabiliyoruz. Baskılarımızda son teknoloji ürünü olan fiber lazer baskı ve markalama makinesini kullanıyoruz ve baskılarımızda hiçbir şekilde silinmiyor. Ürünün kullanımı oldukça basit. Ürüne dokunduğunuz anda yanmaya başlıyor. Şu alana tekrardan dokunduğunuzda da ürün sönüyor. Şarjı için USB çıkışı olan bütün cihazlarla şarj edebiliyorsunuz. Sizlere şöyle bir şarj kablosu da biz ürünün beraberinde gönderiyoruz. PC USB çıkışı olabilir, araç USB çıkışı olabilir, taşınabilir bir şarj aleti çıkışı olabilir veya telefon şarj adaptörünüz olabilir. Çok rahat bir şekilde dolumunu yapabiliyorsunuz. Şöyle bir taşınabilir cihazla örneğin şu anda bağladım ve şarj almaya başladı direkt. Kullanımı oldukça rahat. Şarjı ortalama 20 dakika veya yarım saat kadar bir sürede dolan ve yine 2 paket kadar da sigara yakabileceğiniz, şıklığınızı tamamlayacak çok özel bir üründür. Siparişlerinizi bizlere WhatsApp yoluyla ya da web sitemize girerek ulaştırabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa bir logo, arma ya da sembolle ilgili WhatsApp'tan da arkadaşlarımız sizlere bu konuda yardımcı olacaktır. Dokunmatiklerin yanı sıra bir tane daha modelimiz var. Bu modelimizde Zippo kasasında yine bu şekilde hem Zippo havası veren hem de şarjlı çakmak modeli. Bunda dokunma olayı yok, basma olayı var. Bu alana bastığınızda çakmak yanıyor. Tekrardan bastığınızda da sönüyor. Yine çakmağın ön yüzüne, arka yüzüne istediğiniz bir baskıyı yapabiliyoruz. Bunun da şarj edilmesi yine oldukça kolay. İçinden çıkartıyorsunuz bu şekilde. Çok ufak bir hamleyle çıkıyor. Daha sonra buradaki USB alanını açıyorsunuz. Ve yine aynı şeyler bu çakmakta da geçerli. İsterseniz bir PC USB çıkışından, isterseniz taşınabilir bir cihazın USB çıkışından, araç USB çıkışından ya da şarj adaptörünüzü kullanarak ürünü şarj edebiliyorsunuz. Ben yine taşınabilir şarj aletimle nasıl şarj aldığını göstereceğim. Bakın üstten ışığı yanmaya başladı bile, doluma başladı ürün. Yine ortalama bu da 20 ila 30 dakika kadar bir süre içerisinde şarj oluyor. Ve yine 2 paket kadar sigara kullanabiliyorsunuz.
Bu ürünlerin gerçekten şıklığı olan ürünler. Rüzgarda sönme olayı yaşamazsınız. Koku olayı yok, duman olayı yok. Oldukça teknolojik, hoş bir ürün. Özellikle özel anlarınızda yanınızda bulunduracağınız, kullanmaktan çok keyif alacağınız bir ürün. Video izlediğiniz için yine çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.